Bu yabancı on birin kalesine Karius'u koyarım. Savunma dörtlüsünde sağda e, aklıma Van der Wiel miydi? Wiel geliyor. Hollandalı sağ bek. Fenerbahçe büyük umutlarla geldi. İşte ilk başta dediler Fenerbahçe sağ bekini buldu falan. Ama istenilen performansı veremedi. Stoper ikilisinde Diaby'yi bir kere ilk başta yazarım. Solda Lemos aklıma geliyor. Aslında sayacak olsak çok fazla var stoper ama Lemos'u derim. Solda Latovlevic'i. Savunma zaten bu takımın kaptanı kim olacak diye sorarsan Onana derim. Yanına da Ndombele'yi yazardım. Önlerine de Dele Alli'yi yazacağım. Sağ tarafa Shakhtar'dan da herhalde Beşiktaş aldı. Dentinho. O da ne kadar çok Beşiktaşlı varmış ya. O kadar kötü kadro kurmuş. Dentinho'yu sağa yazardım. Bak sola da Beşiktaş deyince aklıma Diaby geliyor ama Krasic de olabilir. Diaby de çok kötüydü. Bitirici, bitiricilik yoktu. Son vuruşları çok kötüydü. Ama e, üst üste orayı Beşiktaşlarla dizmeyelim. Sola Krasic'i yazayım. Forvet'e de Seferovic'i yazayım. O da o da unutulanlar arasında yerini almış. En kötü kadroya girebilecek bir oyuncuydu. Benim kadrom bu şekilde. Siz nasıl bir kadro kurardınız? Sizce Süper Lig'e gelmiş geçmiş en kötü yabancı futbolcu kimdi? Yorumlarda belirtmeyi, X T G Spor'u takip etmeyi unutmayın.